Bermuda Şeytan Üçgeni. Okyanusun derinliklerinde kaybolan uçaklar, yok olan gemiler ve hiçbir zaman geri dönemeyen insanlar. Peki bu bölge gerçekten lanetli mi? Yoksa tüm bu yaşananlar sadece tesadüf mü? Bugün Bermuda Şeytan Üçgeni hakkındaki bilinmeyen sırları açığa çıkarıyoruz. Hazırsanız kaybolmaya hazır olun. 1. Bermuda Üçgeni neresidir? Bermuda Şeytan Üçgeni Atlas Okyanusu'nda Miami, Bermuda Adası ve Porto Rico üçgeni arasında kalan yaklaşık 1.1 milyon kilometre karelik devasa bir bölgeyi kapsar. Bu üçgenin içinden geçen birçok gemi ve uçak hiçbir iz bırakmadan kayboldu ve bu olaylar sadece söylenti değil, resmi kayıtlara da geçmiş durumda. 2. Kaybolan uçaklar ve gemiler. En meşhur olay Flight 19. 1945 yılında 5 Amerikan bombardıman uçağı eğitim uçuşuna çıktı. Deneyimli pilotlar vardı ama bir anda telsiz bağlantısı kesildi. Uçaklar hiçbir zaman geri dönmedi. Bir kurtarma uçağı gönderildi, o da kayboldu. Sonuç 6 uçak ve 27 adam hiçbir iz bırakmadan yok oldu. Bir başka örnek USS Cyclops. 1918'de içinde 300'den fazla mürettebatla hiçbir yardım çağrısı yapmadan kayboldu. Ne enkazı bulundu ne de cesetler. 3. Bilim ne diyor? Bazı bilim insanlarına göre olayların nedeni tamamen doğal. Metan gazı patlamaları. Okyanus tabanında biriken metan gazı aniden patladığında yüzeydeki gemiler adeta suya batırılır gibi çöker. Manyetik sapmalar. Pusula ve elektronik cihazlar Bermuda Üçgeni'nde sapma yapabiliyor. Bu da yön kaybına neden oluyor. Şiddetli fırtınalar ve ani hava değişimleri pilotları ve kaptanları hazırlıksız yakalayabiliyor. Ama tüm bunlar neden hiçbir iz bırakılmadığını açıklamıyor. 4. UFO ve paranormal teoriler. Bermuda Şeytan Üçgeni hakkında en çılgın teorilerden biri uzaylılar. Bazı araştırmacılar kaybolan uçakların uzaylılar tarafından kaçırıldığını iddia ediyor. Bazı görgü tanıkları kaybolan gemilerin yakınlarında ışıltılı cisimler gördüklerini söylüyor. Hatta bazı teorilere göre bu bölge dünya dışı bir varlıkla iletişim kurulan bir geçit olabilir. Gerçek mi yoksa sadece hayal gücü mü? 5. Atlantis teorisi. Bazı tarihçiler ve gizem meraklıları Bermuda Üçgeni'nin altında kayıp uygarlık Atlantis'in bulunduğuna inanıyor. Deniz tabanında keşfedilen garip yapılar, dev sütunlar ve piramit benzeri oluşumlar bu teoriyi destekliyor. Atlantis teknolojisiyle oynayan bu uygarlığın bölgede bir enerji dengesizliği yarattığı iddia ediliyor. Bu da uçak ve gemilerin yok olmasına sebep oluyor olabilir. 6. Gerçek sayılar ne diyor? İlginçtir ki son yıllarda yapılan bazı araştırmalar Bermuda Üçgeni'nde yaşanan kaybolma olaylarının dünya ortalamasından çok da farklı olmadığını gösteriyor. Yani olaylar medyada abartılıyor olabilir.
Ya da birileri bize bazı gerçekleri saklıyor mu?
7. Komplo teorileri.
Bazılarına göre Bermuda Üçgeni gizli askeri deneylerin yapıldığı bir bölge. Özellikle Amerikan donanmasının burada elektromanyetik silahlar, zaman yolculuğu deneyleri ve yer çekimiyle ilgili testler yaptığı iddia ediliyor. Bu teoriler neden resmi makamların birçok olayı sessizlikle geçtiğini de açıklıyor olabilir mi? 8. sonuç. Gerçek mi, efsane mi? Bermuda Şeytan Üçgeni. Gerçek bir lanet mi, yoksa insan aklının ürünü mü? Olaylara bilimsel açıklamalar getirilebilir ama bazı dosyalar hala kapalı. Bazı insanlar hala kayıp. Ve belki de asıl korkutucu olan şu: Bermuda Üçgeni sırlarını asla tam olarak açıklamıyor. Eğer bu gizemli dünyanın içinde biraz daha derine inmek istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Sen ne düşünüyorsun? Bermuda Üçgeni sadece bir efsane mi, yoksa gerçekten açıklanamayan bir sır mı saklıyor? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.